Baba Torik.
İyi günler Baba Torikçiler. Şimdi Ingiltere Irlanda Cumhuriyeti maçını yorumlayacağız. Ingiltere ile Irlanda Cumhuriyeti arasında oynanan son 3 maçta berabere bitti. Bundan önceki aralarında tarihte oynanan maçlarda da İngiltere'nin İrlanda'ya bariz bir üstünlüğü yok. Şimdi bu aralar Ingiltere oynadığı futbolla çok eleştirildi. Bu maçta gol bulmak isteyecektir. İrlanda'nın muhtemelen üzerine gidecektir ama Irlanda çok kolay bir lokma değil bana göre, İngiltere'ye göre. Zaten komşu iki ülkenin takımı. Irlanda son maçında İsveç'le berabere kaldı deplasmanda. Kendi sahasında daha sonra da Avustralya'yla berabere kaldı. Ben bu maçın her ne olursa olsun İngiltere'nin kazanacağını düşünüyorum. Alternatif arayanlar karşılıklı gol yoku oynayabilir. Çünkü Irlanda gol bulamayacaktır bu maçta. Ya yok oynayabilirsiniz ya da İngiltere'nin beraberliğini oynayabilirsiniz. Ya galibiyetini oynayabilirsiniz.